Nöbet muafiyeti nedir? İstisnaları nelerdir?
Nöbet muafiyeti dediğimiz husus 657 sayılı kanunun 101. maddesine göre günün 24 saatinde devamlılık gösteren hizmetlerde çalışan kadın memurlara hamileliğinin 24. haftasından itibaren, ki tabip raporunda belirtilmesi halinde hamileliğinin 24. haftasından önce de geçerlidir ve doğumdan sonraki 2 yıl süreyle gece nöbeti ve gece vardiyası görevi verilememesidir. İstisnası ise toplu sözleşmededir. 7. dönem toplu sözleşmeye göre 112 acil sağlık hizmetlerinde ve yataklı tedavi kurumlarında görev yapan devlet memurlarından süt izni süresini tamamlamış olanlara taleplerine bağlı olarak 2 yıllık sürenin dolması beklenmeksizin gece nöbeti verilebilir.